Aylarında da tabii hava şartlarının da müsaade etmesi durumunda e, sathi kaplama işlerini de tamamlamak üzere e, ilk kazımızı yapacağız. E, yolumuz planlarımıza göre e, altı buçuk milyon civarında bir maliyetle tamamlanacak. E, tüm halkımıza hayırlı uğurlu olsun.
Konuşmalardan dolayı Fen İşleri Müdürümüze teşekkür ediyoruz. Açılış konuşmalarını yapmak üzere Kapukargın Mahallesi Muhtarı Sayın Turan Sarıhan kürsüye davet ediyorum.
Merhabalar. Sayın Başkan Vekilim, Sayın Milletvekillerim, özellikle Sayın Dalaman Belediye Başkanı Sezer Durmuş'a bu bize vermiş olduğu hizmetten dolayı sonsuz teşekkür ediyorum. Başkanım, biz e, başkanım ilk aday olduğu aday açıklandıktan beri bu yolu millete söz verdik. Yapacağız diye zamanında. Şimdi de sizler için elimden gelen sizlere yani karıştıracağım biraz, kusura bakmayın. Ee, her şey için teşekkür ederim. Hoş geldiniz diyorum.
Kapukargın muhtarımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Protokol konuşmalarını yapmak üzere Dalaman Belediye Başkanımız Sayın Sezer Durmuş teşriflerinizi arz ediyorum.
Sayın Grup Başkan Vekilim, İl Başkanım, Milletvekillerim, Köyceğiz İlçe Başkanım, Dalaman İlçe Başkanım, meclis üyelerimiz, il başkan yardımcılarımız, değerli protokol üyeleri, kıymetli yol arkadaşlarım, hepinizi öncelikle saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Grup Başkan Vekilim Sayın Gökhan Günaydın'la üç haftadır erteliyoruz muhtemelen. Ben başkanım burada söyleyeyim, köylerim beni üç haftadır yol baş, bugün başlıyoruz, öbür haftaya atıyoruz, bugün başlıyoruz, öbür haftaya atıyoruz. Ee, başkanımın Ankara'daki iş yoğunluğu biliyorsunuz, her gün gündem değişiyor siyaset, o sebeple geciktik. Ben öncelikle sizlerden hepinizden ayrı ayrı özel özür diliyorum. Ee, Kent Konseyi ve Taksi Kooperatifi Başkanlarımız da burada. Arada göremedim varsa kendilerinden özür diliyorum. Bugün burada Kapukargın Mahallesi'nin Karadere ve bizim köy merkezi Karaköprü dediğimiz aradaki dört buçuk kilometrelik bir yol çalışmasına başlayacağız. Muhtarım da dediği gibi seçimden önce söz vermiştik. Bugün sabah da başkanımla bir toplantıda söyledim. otuz tane seçim vaadimiz vardı. Bugün geçen hafta bir açılış on beş tane, on beşini tamamladık. Bugün öğleden sonra on altıncısının açılışını yapacağız. İnşallah yaz aylarında da buranın açılışını yaparak seçim vaatlerimizin neredeyse ilk sekiz ayda yüzde ellisini tamamlamış olacağız. Ben bu konu bunu gerçekleşmek, gerçekleştirmekten gerçekten mutluyum. Çünkü bilirsiniz her seçim dönemlerinde aday arkadaşlarımız çıkar, şunu yapacağız, bunu yapacağız der. Ama seçim bitti mi vaatlerde köşeye atılır, Sonra ta ki beş yıl sonraya kadar o zaman tekrar bahanelerle ortaya çıkardı ama biz bahanelerin arkasında değil, e, yapacaklarımızla sizlerin karşısındayız. Elbette biz de bütün belediyeler gibi zorluklar içerisindeyiz, borç içerisindeyiz. E, bunu sizler de biliyorsunuz. Zaten zaman zaman yayınlıyoruz ama bunların arkasına sığınarak değil, sizlere hizmet etmek için buradayız. Ee, İnşallah e, yolu tamamladığımızda yine sizlerle beraber burada açılışını gerçekleştireceğiz. Ben tekrardan hem il başkanıma, grup başkan vekilime, milletvekillerime geldikleri için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Konuşmalarından dolayı Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Muğla İl Başkanı Sayın Zeki Can Balcı teşriflerinizi arz ederim.
Sayın Grup Başkan Vekilim, kıymetli milletvekilim, Dalaman Belediye Başkanım, Köyceğiz İlçe Başkanım, Dalaman İlçe Başkanım, İl Saymanımız burada. Kıymetli kadın kollarımız, gençlik kollarımız, meclis üyelerimiz ve çok kıymetli Dalamanlı hemşerilerim, değerli muhtarlarım, sivil toplum örgütlerinin kıymetli temsilcileri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Biraz önce başkanımın da ifade ettiği gibi gerçekten belediye başkanlarımız çok zor bir dönemde zorlu bir görev üstlendiler. Ülkemizin içinde bulunmuş olduğu ekonomik krizler göz önünde bulundurulduğunda her bir evde ayrı bir yangın var, her bir iş yerinde derin bir yoksulluk krizi var. Aynı krizler ne yazık ki kamu kurumlarında ve en çok da belediyelerimizde hissediliyor. Dalaman Belediyesi de bu zor e, şartlarda, bu kısa süre içerisinde gerçekten belediye başkanımızın liderliğinde, belediye meclis üyelerimizin ve Dalaman Belediyesi emekçilerimizin katkılarıyla ve özverileriyle gerçekten çok başarılı işlere imza atıyorlar. Biz de Muğla İl Örgütü olarak belediye başkanımızla ve ekibiyle gurur duyuyoruz. Aynı şekilde ilçe örgütümüzün de büyük destekleri ve uyumlarıyla çalışıyorlar. Önümüzdeki süreçte de her türlü zorluğa, sıkıntıya, A K P faşizminin belediyelerimiz üzerindeki baskılarına, tehditlerine, soruşturma ve müfettiş e, baskılarına rağmen halkımızın yanında olmaya, sosyal demokrat belediyecilik anlayışını halkımızın refahı için ve bu zor zamanlarında az da olsa nefes almalarına destek olmak için kullanmaya devam edeceğiz. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in ve dört yüz on dört belediye başkanımızın tamamen hedefi ve çalışması halkımıza nefes olmak, halkımızın dertlerine az da olsa derman olabilmek üzerine kuruludur.
Biz Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri olarak da belediye başkanlarımızla birlikte uyum içerisinde çalışmaya devam edeceğiz. Yapılacak ilk genel seçimlerde de A K P faşizminden, tek adam rejiminin ülkemizi içine düşürdüğü bu karanlık dehlizden çıkaracağımıza yürekten inanıyorum. Ülkemizi yeniden Mustafa Kemal Atatürk'ün yüz yıl önce ülkemizi kurarkenki vizyonuna, anlayışına yeniden kavuşturacağımıza yürekten inanıyorum. Bugün aramızda çok değerli misafirimiz var. Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekilimiz Sayın Gökhan Günaydın'a bugün bizimle olduğu için, bizi yalnız bırakmadığı için yürekten teşekkür ediyorum sizlerin huzurunda. Bütün misafirlere hoş geldiniz diyorum. Dalaman Belediye Başkanımız nezdinde bu güzel emeği ortaya koyacak olan tüm dostlara şükranlarımı sunuyorum, saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Konuşmalarından dolayı Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanımıza teşekkür ediyorum. Protokol konuşmalarını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Sayın Gökhan Günaydın. Teşriflerinizi arz ederim.
Şimdi sıralama yanlış gidiyor, öyle devam edecek. Aslında il başkanımız daha sonra konuşmasıydı. Arkadaş yanlışlık yaptı. Ben konuşmalarını yapmak üzere Muğla Milletvekilimiz Sayın Cumhur Uzun'u burada davet ediyorum.
Sayın Grup Başkan Vekilim, Sayın İl Başkanım, Sayın İlçe Başkanım, Belediye Başkanları, değerli muhtarlarımız, sivil toplum kurumumuzun çok değerli temsilcileri ve Dalamanlı hemşehrilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Biz bir aileyiz. Bu aile içinde kardeşimin yapmış olduğu gibi takvimlerde bir kısım aksaklıklar olabilir ama biz biliyoruz ki kalbimiz, yüreğimiz bu ülke için hep beraber sımsıcak atıyor. Çok değerli hemşehrilerim, otuz bir Mart günü bize bir güven duydu. Dalaman özelinde Sezer Başkan'a ve onun çalışma arkadaşlarına biz sizin bize hizmet edeceğinize inanıyoruz ve size güveniyoruz dediniz.
Sizin bu mesajınızı canı gönülden ve yürekten hissederek aldık. O gün çıkılan yolda bugün sekizinci aya geldik ve sekizinci ayın sonunda seçim beyannamesinde bildirilen işlerin yarısına, yani yüzde ellisine ulaştığımızı büyük bir memnuniyetle duymuş bulunuyorum. Evet, hizmet için yola çıkmıştık. Hizmet ederek sizi mutlu etmek için yola çıkmıştık. Bu uğurdaki ilerleyişimizde durmaksızın çalışmaktan başka çaremiz ve amacımız yok. Aynı hizmeti ülkemizin genel yönetiminde elde etmek istiyoruz. Bunun için size, bize olan güveninizi genel yönetimde, iktidarda Cumhuriyet Halk Partisi'ni gördüğünüz zaman aynı hizmeti verebileceğinizin bir simülasyonunu aslında göstermek istiyoruz ve bu uğurda çalışıyoruz. Siz bize güvendiniz, biz bu güvene layık olmak için gerekirse yatmadan, uyumadan çalışmaya devam edeceğiz. Yeter ki siz bize güvenmeye devam edin. Bu amaçla çıkılan yolda artık Cumhuriyet Halk Partisi'nin hedefi Türkiye'yi yönetmek. Bunu sadece biz istiyoruz diye değil, siz istediğiniz zaman gerçekleşeceğini bildiğimiz için bizim bu uğurdaki çabalarımıza sekteye uğratmak isteyenler bazen kayyumlarla, ama ondan öncesini hatırlamanızı rica edeceğim. Önce ekonomik ambargoyla hizmetlerimizin önünü kesmek istediler. Elbette kaynaklar sınırlı olduğunda üreteceğimiz hizmet de yavaşlıyor, o ölçüde azalıyor. Ancak biz böyle yapacaklarını dahi düşünerek, böyle olacağını da bilerek yola çıktığımız için hiçbir mazeretin arkasına sığınmadan size verdiğimiz sözlerin hepsini yerine getirmek için gece gündüz demeden çalışmaya devam edeceğiz. Yeter ki siz bize güvenmeye devam edin. Bu maksatla yapılan ve bugün hazırlanacak olan yol çalışmasının hizmetlerin bir halkası olduğunu, bundan sonraki hizmetlerinde devam edeceğini biliyor ve Sezer Başkan ve çalışma arkadaşlarına bu yaptıkları hizmetler için hem teşekkür ediyor, sonraki hizmetlerini de aynı kalitede ve aynı hızda beklediğimizi ifade ediyorum. Çünkü onlar sadece Kapıkargın'ın yolunu yapmayacaklar. Türkiye'nin aydınlık yolunu yapacaklar, hep beraber yapacaklar, sizlerle birlikte yapacaklar. Hepinize saygılar sunuyor, Türkiye'nin aydınlık günlerinde buluşmayı diliyorum.
Sayın Milletvekilimize teşekkür ediyoruz. Protokol konuşmalarını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Sayın Gökhan Günaydın. Teşriflerinizi arz ediyorum.
Evet, e, çok değerli il başkanım, sevgili milletvekili kardeşim, çok değerli ilçe başkanlarımız, belediye başkanım, belediye meclis üyesi arkadaşlarım ve belediye çalışanı kardeşlerimiz, sevgili muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanları, basınımızın sevgili emekçileri, sevgili Dalamanlılar, böylesine güzel bir günde sizlerle beraber olmaktan büyük mutluluk duyuyorum ve sizleri dostlukla, dayanışmayla selamlıyorum. Merhabalar efendim. Evet, ben e, defalarca Muğla'ya geldim, Dalaman'a geldim. Ama ilk kez iki bin on dört yılında buraya geldiğimde bir Gençlik Kolları Başkanı dikkatimi çekti. Her tarafa koşuyor, gözümüze bakıyor, etrafı dikkatlice takip ediyor, gerekenlere anında müdahale ediyor. O Gençlik Kolları Başkanı'nın adı Sezer Durmuş'tu. Şimdi o burada belediye başkanı. Bu çalışması, bu emeği ve bu güler yüzü için huzurlarınızda kendisine hem kutluyorum hem de teşekkür ediyorum. Sağ olun sevgili başkanım. Evet, gerçekten meclise gelip beni davet ettiğinde e, bir on gün evvel bir programlama yapmıştık kendisiyle. Ama Türkiye'nin gündemi arkadaşlar yarım saat sonra ne olacağı belli değil. Dolayısıyla bugüne ancak nasip oldu. Ee, bir, bir miktar gecikti ama yağmur yok, hava güneşli, bizim de keyfimiz yerinde. Dolayısıyla bir şey kaybetmiş sayılmayız. Böylesine güzel bir günde beraberiz. Şimdi Fen İşleri Daire Başkanlığı dikkatle takip ettim, Fen İşleri Müdürü arkadaşımızı. Aşağı yukarı dört buçuk kilometrelik bir yol yapılacak. Bugün bunun başlangıç kazısını yapıyoruz. altı buçuk milyon lira civarında da bir maliyetten söz etti. Ne zaman yapıldı arkadaşlar seçim? otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapıldı. O tarihten bu yana yirmi iki kilometre asfalt kaplama yol yapılmış durumda. on kilometrelik sathi kaplamada, yani altyapı çalışması da tamamlanmış durumda. dört buçuk kilometresi altı buçuk milyon liraya mal olduğuna göre demek ki ulaşıma yapılan yatırımı biz buradan çok rahatlıkla hesap edebiliriz. Evet, gerçekten Dünya kadar zorluklar var. Belediyelerin mali durumlarında sıkıntılar var. Bazı özel engellemeler yapılıyor. Geçmişten bu yana devam eden prim borçlarını bir anda öde diyorlar. Fakat arkadaşlar, siyaset şikayet etme yeri değil, mazeret üretme yeri değil. Vatandaş bunlarla ilgilenmez. Vatandaş sen iş üretebiliyor musun ona bakar. Bu çerçevede ben engellere aldırmadan, mali sorunların üstünden geçerek çok sağlıklı bir hizmet sunan sevgili kardeşimi ve yalnızca oğlu yapmadığına göre belediyenin isimli isimsiz tüm kahramanlarını yürekten kutluyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Bugün bir halk evi açacağız. Adam tutturmuş çay bir lira, su bir lira. Ya bir liraya bir şey kalmadı memlekette. Ama isteyince yapılıyor. Vatandaşı sevince yapılıyor. Başka ne yapacak? Mesela halk evi açacak. Düzeltiyorum, halk ekmek açacak. Dedim ki ya bunlar planlaması bile aylar süren işlerdir. Yapmış planlamasını, ihalesini bile yapmış. Dolayısıyla yakında Dalaman'da halk ekmek de olacak. Burada fırıncı kardeşlerimiz hiç kendilerini, canlarını sıkmasınlar. Onlar ekmeğini üretip satmaya devam edecekler ama o halk ekmek dar gelirli yurttaşlarımız için daha uygun fiyatla ekmek üretmeye başlayacak. Tıpkı bizim İstanbul'da yaptığımız gibi. Yani memleketin nerede derdi varsa o dertle dertlenen, o derdin çözümüne kendini memur eden bir siyaset anlayışıdır hedefimiz. Arkadaşlar bakın, bütün samimiyetimle söylüyorum. otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte bir seçim yaptık. O seçimde Dalaman A K P'den C H P'ye geçti. Vatandaş böyle istedi. Daha evvelden de iki bin on dört iki bin on dokuz arası C H P yönetmişti. iki bin on dokuzda da C H P'den A K P'ye geçmişti. Şimdi neyi biliyoruz? Vatandaşın gönlünü kazanabilirsen, hizmetini güzel yaparsan, belediye senden beraber olmaya devam eder. Yok, bunu başaramazsan ilk seçimde vatandaş başka bir tercih kullanır. O halde birbirimize böbürlenmeye, bağırmaya, çağırmaya, tehdit etmeye, şantaj yapmaya, kayyum göndermeye hiç gerek yok. Yapacağım bir tek şey var. Vatandaşın gönlünü kazanmaya çalışmak, hukuka inanmak, demokrasiye inanmak. Biz buna inanıyoruz. Biz kimseye faul yapmıyoruz. Kendimize yapılan faullerin de şimdilik notunu tutuyoruz. Ama söyleyeyim, biz bu memlekette kavga değil, barış gelsin istiyoruz. İnsanlar birbirlerine kötü kötü bakmasınlar, kaplaşmasınlar, birlikte olsunlar istiyoruz. Çünkü seksen altı milyon vatandaş bir bayrak altında, bir memleket altında yaşamaya devam edeceğiz. Ben bu düşüncelerin Muğla'daki bütün örgütümüze egemen olduğunu biliyorum. İl başkanımızda, milletvekilimizde, belediye başkanımızda, ilçe başkanlarımızda hepsi görüyorum ki güler yüzlüler. Hepsi görüyorum ki vatandaşa, vatandaşı gördüğü zaman sizin için ne yapabilirim diye bakan bir açık yürekliliğe sahipler. Böyle devam ettikleri sürece de kimse onları alt edemez. Ben bu çerçevede bugün yapımına başlanacak yolun hayırlı olmasını diliyorum. Hizmetlerin devamlı olmasını diliyorum. Biz bugün bunun başlangıcını yapıyoruz. Ee, bahar aylarında ilk e, fırsat verdiği anlarda bunun asfalt kaplaması da yapılacak. O gün buraya ya ben gelirim ya başka bir arkadaşım gelir. Gelişmeleri yeniden hep beraber hasbihal ederiz. Ve bu memleketin, bu gökyüzünün altında, bu bayrağın altında hep beraber mutlu mutlu yaşamaya devam ederiz. Yeter ki kimsenin bizi bölmesine, dağıtmasına izin vermeyelim. Yeter ki kimsenin bize bar bar bağırmasına artık daha fazla izin vermeyelim. Mesele budur. Ben bu düşüncelerle gerçekten Kasım'ın yirmi üçü olmuş. yirmi üç Kasım'da böyle güzel bir güneşin altında sizlere hitap etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Ve sözümü bir şeyle bitireceğim. Hepimiz bir yerde doğmuşuz, bir yerde yaşıyoruz. Ey Muğlalılar, Dalamanlılar, memleketinizin de kıymetini bilin. Çok teşekkür ederim, saygılar sunuyorum.
Sayın Grup Başkan Vekilimize teşekkür ediyoruz. Açılışımızı yapmak üzere siz değerli protokolü yol çalışmamızın başlayacağı noktaya davet ediyorum.